Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Kaçırılan şanslar, Dubai yatırımcısının bir zamanlar yetmiş milyon dolara değerlenen yedi virgül elli dört trilyonluk Shiba Inu'su şimdi dört bin dolara satılıyor. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun, Shiba, Bone ve Leash haberleri için bize katılın. Dubaili yatırımcı yedi virgül elli dört trilyonluk Shiba Inu'sunu dört bin dolara sattı. Bu, S H I B'in tüm zamanların en yüksek seviyesi olan yetmiş milyon dolar değerinde olacaktı. Yaklaşık üç yıl önce Dubai merkezli bir yatırımcı, dört bin dolar değerindeki Shiba Inu tokenlerini satın aldı. Yatırımcı, bu ilk yatırımla yedi virgül elli dört trilyon ünitenin üzerinde Shiba Inu toplamayı başardı. Bu arada Shiba Inu, dijital varlığın yayına girdiği iki bin yirmi yılında en düşük performans gösteren kripto paralardan biriydi. Anlaşılacağı gibi, Shiba Inu'nun ilk yatırımcılarının çoğu onun potansiyeline güvenmiyordu. Hızlı kar elde etmek için sık sık Shiba Inu tokenleri satın alıyorlar ve uzun vadeli beklentilerini dikkate almadan bundan vazgeçiyorlar. Benzer şekilde, Dubai merkezli yatırımcının Shiba Inu'nun dönüştürücü kazanımlar sağlayacağına dair hiçbir fikri yoktu. yetmiş milyon dolarlık Shiba Inu yatırımından dört bin dolara vazgeçiliyor. Shiba Inu iki bin yirmi yılında sorunsuz bir performans sergilerken, Dubai yatırımcısının gelecek potansiyeli konusunda tedirginlik yaşamasına neden oldu. Spesifik olarak, CoinGecko'nun mevcut verilerine göre Shiba Inu, çıkışından kısa bir süre sonra yılın en düşük noktasına ulaştı. Olay, orijinal dört bin dolarlık yatırımın önemli bir düşüş yaşadığını ima ediyor. Bu arada, Shiba Inu'nun değerindeki kısa süreli artış, Dubai yatırımcısının ilk yatırım tutarına ulaştıktan hemen sonra Shiba Inu portföyünden çıkmasına neden oldu. Dubaili yatırımcı, kısa bir YouTube klibinde trilyon birimlik Shiba Inu portföyüne aldığı fiyatla sattığını kabul etti. Ertesi yıl Shiba Inu pazarında ortaya çıkan şey emsalsizdi. on ay içinde Shiba Inu, sıfır virgül sıfır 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 elli altı bin üç yüz altmış altı dolardan baştaki sıfırlardan altısını iptal ederek tüm zamanların en yüksek seviyesi olan sıfır virgül sıfır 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 sekiz bin altı yüz on altı dolara ulaştı. Bu rakam, ilk dört bin dolarlık Shiba Inu yatırımının S H I B'in tüm zamanların en yüksek seviyesinde altı yüz elli milyon yüz on bin altı yüz kırk sekiz dolar değerinde olacağını ima ediyor. Bu arada Dubaili yatırımcı röportajı kabul ettiğinde portföyünün Shiba Inu'nun fiyatına göre yetmiş milyon dolar değerinde olacağını kabul etti. Bu Dubai yatırımcısı, ilk yatırımının tamamını kaybetme korkusuyla Shiba Inu pazarını aceleyle terk ederken, The Crypto Basic başka bir büyük yatırımcının dirençli kaldığını ve fırtınayı atlattığını bildirdi. Özellikle bu ilk Shiba Inu yatırımcısı, S H I B'e yapılan yalnızca sekiz bin dolarlık bir yatırımdan beş milyar doların üzerinde para elde etti.
Crypto Basic yakın zamanda Shiba Inu milyarderi olarak ortaya çıkmak için kullandığı stratejiyi açıkladı. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.